Benim ve takım için güzel bir duygu. Derbiler hep farklıdır bence. Çünkü hani iyi takım kendisi nasıl iyi hazırlarsa öyle iyi çıkar bence maça. Ama derbiler hep farklı yani 90 dakika, 95 dakika çok konsantre olman lazım. Onun için iki takım için başarılar diliyorum. Biz de takım olarak gayet iyi hazırlanıyoruz. Çünkü derbi havası, yani oynamayanlara söylüyorum, çok farklı bir hava var. Derbiler derbidir yani, güzel olur.
Teşekkürler.
Öncelikle iki kulüpte de bulunma şerefi bana da nail oldu. Çünkü Adana Demirspor zamanında o kulübün ne kadar büyük bir kulüp olduğunu da biliyorum. Şimdiki kulübüm Adanaspor taraftarının ve camiasının da ne kadar büyük olduğunu biliyorum. Akdeniz bölgesinin ve ülkemizin iki büyük kuruluşlarından hem Gökhan abi hem de bana nasip oldu. İnşallah bize yakışan pazar günü sahada her ne kadar kıran kırana, kora kora mücadele olsa bize yakışan sahada dostluk içinde hem ülkemize hem Adana halkına dostluk içinde bir maç izlettirmek istiyoruz. Belki şöyle bir deyiş vardır. Derbilerin hiçbir zaman favorisi yoktur ama bu derbinin favorisi biziz. Bunu da buradan söylemek istiyorum. Çok iyi hazırlanıyoruz. Gökhan abinin de dediği gibi derbiler her zaman büyük derbilerdir. Hele ki Adana Demir ve Adanaspor derbisi ülkemiz adına önemli derbilerdendir. İnşallah dediğim gibi pazar günü hem dostluk içinde hem de saha içinde güzel bir futbol izletmek istiyoruz.
Teşekkürler. Soru cevap şeklinde devam edeceğiz. Sorular lütfen varsa.
Kurtul. Evet. Hakan kardeşime sormak isteyeyim. Hakan'cığım, Adanaspor birinci ligde en fazla kart gören bir kulüp. Sen de geçen hafta karttan dolayı takımı eksik bıraktın. Elbette futbolun gerektirdiği faul yapılır, kart da görülür. Ama bazen de çok rahat, gereksiz kartlar görülüyor. Bu ne oluyor? Takım adına kötü oluyor. Takım eksik kalıyor. Çok istenilen, örneğin sen olsan belki durum daha farklı olurdu geçen haftaki maçta.
Evet. Evet, evet.
Savunma bir kısım riske girdi, hatalar yaptı. Bununla ilgili ne diyorsun? Teşekkür ederim.
Ya şöyle bugüne kadar hiçbir maçtan sonra hakemler için konuşmadım ama geçen hafta yediğim kart mesela Evet, yani Eskişehir evet, Eskişehir maçı için de diyorum.
Bu bir önceki hafta. Geçen daha önceki hafta. Evet.
Ya mesela kafa topuna çıkıyorsun. Çok kolay bir kart görebiliyorsun. Hakemlerimizin biraz daha müsaade etmesi lazım. Gökhan abi bilir, yurt dışında oynamış bir insan olarak hakemlerin ne kadar müsaade ettiğini Gökhan abi bizden daha iyi bilir.
Tabii.
Hiçbir zaman hakemler hakkında konuşmadım. Konuşmayacağım da zaten. Sıkıntı yok. Biraz daha dikkat etmeleri gerekiyor. Evet, biz de maç içinde itirazdan olur. Bunlara biraz da kendimiz de dikkat etmemiz lazım.
Doğru.
Ama hakemlerimizin de biraz daha dikkat etmesi lazım. Evet, Eskişehir maçında çok kolay bir kart gördüm ama ya vermese vermez de kafa topuna çıkıyoruz, mücadele ediyoruz. Ya biraz daha dikkat etmeleri gerekiyor.
Teşekkür ederim Hakan.
Başkanım, her iki futbolcuya da sorabilir miyiz? Yeni stat açılıyor. Statta kendileri oynayacak. Neler düşünüyorlar yeni stat için? Bir dakika.
Tabii ki yeni statta oynamak, elbette siz de baktınız, biz de baktık. Daha idman yapamadık ama stad olarak yani içeri girdiğin anda bir futbol stadı yani hissediyorsun. Sahada müthiş, tribünler süper. İşte dediğim gibi önceden keşke taraftar olsa da 30 bin seyircinin önünde oynansak, bu müthiş bir şey. Ama maalesef işte pandemiden dolayı yapamıyoruz. Ama elimizden geleni yapacağız. Bu statta oynamak süper bir duygu ve Adana şehri için müthiş bir şey.
Teşekkürler.
Evet, daha önceden dediğim gibi iki kulüpte de oynamış olmaktan, bulunmaktan dolayı taraftarların ne kadar takımını benimsemiş olduğunu biliyorum. Adana Demirspor olsun, Adanaspor olsun. Böyle bir derbiyi ben 2-3 tane derbi oynadım. Adana Demir, Adanaspor derbisi olarak bulunmuş. İnanılmaz bir atmosfer vardı. Şimdi böyle bir derbiyi taraftarsız oynamak bizim için üzüntü verici tabii ki de. Stadı gördük. Belki stada kötü diyorlar. Biz de yarın inşallah antrenmanı orada yapacağız. Ama saha şartları olsun, ambiyans tabii taraftarımız yok. Bakacağız yani yarın antrenmandan sonra bakacağız ama tabii dediğim gibi.